Aynı yerden arkadaşlar devam ediyoruz Watch Dogs'a. Ee, bakalım bu bölümden olacak. İçeri girelim hemen. Ha, giremiyormuşuz demek ki. Motorumuz hemen yanımızda. O kadar da kolay olmayacak demek ki. Şöyle arkadan mı ulaşacağız oraya acaba? He, yanda bir yol var sanki. Direkt yandan gitmeye çalışalım. Şu kapı açılacak gibi bir his var içimde. Hayır. Şunu patlatalım mı? Ne dersin? Sanki o bir şeylere yol açacak gibi geliyor bana. Aslında yandan da bir yol var. İlk etapta şu yandan gidelim. Onu patlatmadan ziyade. Kamera var. Direkt alalım mı? Kamerayla mı işimizi halletmeye çalışalım? Ne dersiniz arkadaşlar? He, şurada. Yo, dışarıdaymış zaten. Çok da problem yokmuş. Bakalım ne olacak? Hep beraber görelim. Başlatalım işimizi, görevimizi arkadaşlar.
Just so you know, you're off my grid and in the dark.
Rossi Fremont. They had such big hopes for this place. All that did was bring the gangs together under one roof. Loyalty to your neighborhood just became loyalty to your housing block.
What about everybody else?
They got in line or they got out. I'm gonna take a look around, try and figure out what they've been up to.
Oo, arkadaşlar görüyorsunuz mu güvenlik elemanlarını? Ciddi bir <laughs> grup bizi bekliyor. Tabii biz bunlar için buradayız zaten. Bunları elimine etmek çok da zor olmayacak diye düşünüyorum. Ama belki de hiç çatışmaya girmeden de halledebiliriz. Kameralarla olsun. E, patlamalarla olsun.
Damien's I P points somewhere in there.
Patlamalar da hoşumuza gidiyor.
These guys are running the place like a fortress, never breaking alone.
Evet, nasıl yapacağız acaba merak ediyorum.
Okay, I'll tap into their network, and we can get a look inside.
İlk etapta bir girmeden halletmeye çalışalım arkadaşlar. İlk etapta girmeden halletmeye çalışalım. Eğer yolunu bulamazsak ne yapacağız? Hemen arkada sanki. Hemen orada ama nasıl gireceğiz? Mesela şuradan büyük ihtimal zıplayarak girerim aslında da. Kameralar var mı diye anlamaya çalışıyorum. Yok, zıplamıyor aslında. Garip. Zıplama tuşuna basınca çıkmadı arkadaşlar oraya. Enteresan. Ee, çok kamera olacak bir ortama da benzemiyor arkadaşlar. Birazcık varoş bir ortam. Ee, yani bunları tek tek öldürmek tabii çok sıkıntı değil. Hallederiz. Ama oyun zaman zaman sizden silahtan ziyade teknolojiyi kullanmanızı istiyor. Onu yap. Ha, şuradan giriş varmış. Bu ne anlama geliyor? Saklanacağız anlamına mı geliyor?
Bakalım arkadaşlar, kameraları kullanmadan, silahlarımızı da kullanmadan burayı, e, alnımızın akıyla geçebileceğiz mi? E, hemen şuraya atlıyorum ilk etapta. Aman görünme abicim. Şuradan şuraya atlayalım arkadaşlar. O o o o o o çabuk. Çabuk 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 çabuk. Aferin. O, nereye gidiyorsun? <laughs> Kerataya bak. Tamam. Oradan şuraya geç abicim. Hmm. Şuraya geç. Tamam. Şöyle arkadaşlar arka tarafa şunun heh, ucuna geçelim oraya. Oradan şuraya geçelim. Neredeyse yaklaştık. Birinciye çok yaklaştık arkadaşlar. Neredeyse ulaştık. Şu adam biraz sıkıntı çıkartabilir. Ee, onun haricinde kim görebilir bizi oradan? Emin değilim. Arkasını döner dönmez gideceğiz oraya arkadaşlar. Almaya çalışacağız ilk hedefimizi. Yalnız dediğim gibi oradan biri sanki bakıyor gibi geliyor bana. Ee, bu arkadaş orada durmayacak umarım. Bayağı da rütbeli bir tipe benziyor arkadaşlar. Yıldız var üstünde. Ee, şu anda üstüne nişan alamadığım için. Enteresan. Evet, hack edebilmem lazım normalde. Z'ye basalım. Z'ye de basamıyoruz. Şu anda bastık. Tamam. Kimmiş? He, kolunun bir tanesi arkadaşlar. Ee, gerçek değilmiş. Mekanik kol var galiba bir tanesinde. Tamam da orada durursan biz sıkıntılıyız abicim. Yani bir harekete geç, bir şeyler yap. Şurada forklift falan yok mu? Ha var arkadaşlar, forklift var ama göremiyoruz şuradan. Tamam. Git bak bakalım neymiş o. Koş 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 koş.
I think we got a problem here.
Problem sensin. <laughs> Diyor ki we got a problem diyor. Sensin problem. Öğren bunu. Orada olmasan bizim vaktimizi harcamayacaktın. Ne yapıyor bu? Ee, oradan arkadaşlar bilgi transfer ettik bir şekilde. Aman görme. Görme, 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 görme.
Fuck it. Nobody plays us.
Maalesef görüldük arkadaşlar. Yani istediğimiz gibi olmadı. <laughs> Bakalım buradan böyle gidebileceğiz mi? Yani iyi de kalabalık var gibi geliyor bana. Aldık onu. Onu da aldık. Şu sniperlar beni tedirgin. Aa, almamışız şunu. Bomba var üstünde. Bombayı... <laughs> Oo, bomba attı. Bomba attı. Keratayı görüyorsunuz mu? Yani adamlar silahları yetmedi. Bomba atıyorlar arkadaşlar. Vur şunu kafadan be abicim. Vur. Vur. Aldık onu ama kafadan değil. Şurada biri daha var. Bir bomba daha geldi arkadaşlar.
Tamam. Ee, bomba atmadıkça sıkıntı yok onlarda ama keratalar biliyorlar biraz. Aldık kafadan, hiç affetmedik. Orada birileri var ama ee, gelmelerini bekleyelim. Eğer polis gelmeyecekse tabii. Yani polis gelecekse polisle uğraşmak, çatışmak istemiyoruz. Onlarla işimiz yok normal şartlarda. Bir olay çözmeye çalışıyoruz burada yani normal şartlarda biz. Suçlu falan değiliz. <laughs> Polisin sesi duyuluyor yalnız arkadaşlar, sıkıntı. Çık abicim, koş şuna. Koş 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 koş. Ya polisle çatışmayalım. Hadi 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 hadi. Yap işini. Arkaya bakalım. Bir de şurada var arkadaşlar, yetmiş sekiz metrede. Adamlar gelmiyor da keratalar. Niye gelmiyorlarsa şurada biri var. Neredesin? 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 Çıkar kafayı. Çıkar çıkar çıkar. Saklan saklan saklan. Onu aldık. Çıkar. Onu da aldık. Tamam. Bir sonraki arkadaşlar yere doğru yöneliyoruz. Oo, sniper. Sniper, sniper, sniper. Koş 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 koş. Saklan abicim oraya. Tamam, harika. Nerede o sniper'ı bir alalım mı biz? Göster kendini. Göremiyoruz. O bomba gene. Yine bomba. Sıkıntı.
Thinks every problem can be solved by a gun. Needs to wise up. Vigilante, that's
Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz arkadaşlar. Sıkıntı.
kind of killer weapon.
Kaçalım.
Your gun is just a solution to a specific problem. Shit, when you need to kill somebody fast. Shit, but what if you never see him? What if the people can destroy you before you ever meet him?
Yat yat yat. Şarjörü değiştirmedin. Ne kaldırıyorsun kafayı?
But I got front row seats at
Bunu yapan da benim ha. <laughs> Yani adamı suçluyoruz ama biz basıyoruz arkadaşlar tuşa. Saçmalıyoruz bir yerde.
that bitch won't touch me.
Ee, kalk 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 şimdi. Şunu hallet. Ondan sonra bak işine abicim. Hadi. Neredesin? Heh, şurada mıymış? Tamam. Bunlar var ya arkadaşlar, biz bırakmadan gitmeyelim. Yani canımızı sıktılar. Sessiz sessiz halledecektik. Ee, polis de ilk etapta ses çıkardı ama sonradan yok oldu sesi. Şurada biri var. Yok değilmiş. Arabaymış o. Neredesiniz? Kerata. Vay. Yalnız çok iyi denk getiriyorlar arkadaşlar. Yani e, oyunu en zorunda oynamıyorum ama en kolayında da oynamıyorum. İyi denk getiriyorlar yani açık konuşmak gerekirse. Birini aldık galiba. Polis gelmedikçe şu anda gayet uzaklar. Problem yok. Oo, sniper. Nerede o sniper? Görebildiniz mi siz? Çıkar kafayı.
Vurduk ama kafaya geldi. Aman. Oo, yaklaşmış. Bunu aldık, tamam. Şurada biri daha var yakında. Kerata neredesin? Aldık onu da arkadaşlar. Headshot. Şu aman. Şöyle düz dur bakayım. Sniper'ları da alabiliriz arkadaşlar. Eğer ulaşılabilir bir yerdeyse. Bayağı yaklaşmış. Onu da temizledik. Gerçekten uzaktalar. Yani nişan almak, görmek sıkıntı olabiliyor arkadaşlar. Kurşunlarımız çok ama yani silah çok sektiği için zaten makinalı olarak kullanamıyoruz. Çıkar kafayı, çıkar çıkar çıkar. Ve böyle daha da zevkli ve gerçekçi oluyor arkadaşlar. Gerçekte zaten yani bilmiyorum, savaş videoları falan izlediniz mi YouTube'da? Bu tarz şeyler böyle silah atışları hep böyle olmuştur yani. Evet, kafadan aldık şunu. Polis geliyor, polis geliyor, sıkıntı. Ee, biz kaçalım mı, ne dersiniz? Polis gelmeden. Oo, biri daha mı var orada? Bir dakika. Ulaşılması gereken bir yer var. Ben anlayamadım olayı. Bir haritaya bakalım mı arkadaşlar? Ben neredeyim? Şuradayım. Şurada ulaşılması gereken bir yer var. Neymiş o, tam anlayamadım. Evet, yüz yetmiş bir metrede bir olay daha var arkadaşlar. O olayı halletmeden gidemeyiz. Ee, halledeceğiz. Halledeceğiz. Yani polis gelmiyorsa problem zaten yok da. Bomba da atıyor keratalar. Bomba atmasalar neredesiniz? Evet. Garip. Herhalde dışarıdalar mı? Bu ortamın dışındalar gibi bir his var içimde çünkü. Kimse ateş etmiyor şu anda, enteresan. Şurada galiba. Heh, yakınımızda hemen biri var arkadaşlar. Arkası dönük yalnız. Neredesin? Çok gerçekçi olmuş değil mi arkadaşlar? Kan lekeleri. Hanginiz ölmedi? Oo, kurşun delikleri falan her şey görülüyor arkadaşlar. Çok güzel olmuş oyunun. Yani bu ayrıntılara dikkat etmeleri basit gibi görünen ayrıntılar olsa da oyunu gerçekten güzelleştiren ayrıntılar arkadaşlar bunlar. Ee, neredeyse geldik ama nereden ulaşacağız acaba oraya?
Bununla şimdilik işimiz yok. İçeri nasıl giriyoruz? Kapı açık. Tamam, sonuncuyu da aldık galiba arkadaşlar. Galiba sonuncuyu da aldık. İstersen öldür diyor, istersen kaç diyor. Ne yapalım? Kaçalım mı arkadaşlar? Ciddi bir kalabalık geliyor sanki. Çok kolay oldu değil mi arkadaşlar? Direkt çıkmalarına bile izin... Oo, arabaya bakar mısınız yalnız? Yani bunu çarpmak bile istemiyorum bunlara. Şuradan sessizce çıkacağım. Kimler arabanın içinde öldü arkadaşlar? Çok garip. Bakalım bir içlerine. Resmen içinde al-, almışız yani bazılarını. Şu arkadakileri bile bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Hırs yaptık. Ne yapalım? Onları da alalım mı? Ne dersiniz? Neredesiniz? Gel buraya bakayım. Hırs gerçi güzel bir iş değildir. Bazen hırs yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir, ee, ne diyeyim ona? Aklıma gelmedi. Patlatayım üstündeki bombayı da gör şimdi kerata seni. Hohoho. Haslet diyecektim arkadaşlar. Aklıma gelmedi. Hırs, hırsın, e, iyi olduğu yerler de var ama genelde hırs kötü bir şey arkadaşlar. Hırs yapmamak lazım. Mesela para kazanma konusunda çok hırslı olmamak lazım. Temiz arkadaşlar, temiz. Gerçekten güzel oldu böyle. Tertemiz yaptık arkamızı. Ders olsun diğerlerine, yani böyle bir
That should do it.
Yep, we are connected.
şirketle çalışmasınlar.
You'll be able to peek into Rossi Fremont now.
Jipimizi buluruz inşallah yalnız. Jipi bulmazsak canım sıkılır.
Thank you for all of this.
<laughs> Güzel bir jipti değil mi?
You really came through.
Hey, I can't resist a good adventure.
Nerede bıraktık onu?
So I guess we're done.
Evet, şurada bırakmışız arkadaşlar.
No, I'm just getting started. I need to get in there, find some answers, and get my sister back.
And once you get the answers, what then?
Evet, ne acaba? Escalade'e benziyor ama.
Then I find out who did this, and I make sure they answer for it. Every single person involved in Lena's death.
Evet, Lena'yı öldüren herkesi bir
You still there?
Yeah, I'm, I'm here.
şekilde cezasını vereceğim diyor arkadaşlar. Bakalım.
Okay, I'll see you soon.
Yalnız kadın biraz duraksadı. Acaba o da mı işin içinde diye aklıma da gelmedi değil arkadaşlar. Konuşmanın sonuna doğru bir duraksama geçirdi sanki. Umarım, eee, o da işin içinde değildir.
Şöyle şurada oradan biraz uzaklaşıp
Tobias? How did you get this number?
onunla konuşmadan önce ne yapalım? O on puanımız var. Harika. Bu puanları kullanalım arkadaşlar. Neymiş? E, weapon'ları çok kullan-, değiştirmiyoruz ama belki ileride değiştiririz. O yüzden alalım arkadaşlar. Şu neymiş? Bakıyorum. Ne olduğunu söyle önce. He, bomba taşıyabiliyorum. Tamam, bu çok önemli. Kurşunlardan aldığımız, e, zararı azaltıyor arkadaşlar. Şu neymiş? Fokusu arttırıyor. Bu ne? Tamam, bu da hoş görünüyor. Ya bunların hepsini zaten alacağız arkadaşlar zamanı geldiğinde. Hangisi şu anda önceliğimiz? Onu anlamaya çalışıyoruz. Treni dur almamış mıydık? Enteresan. Sanki treni almışız gibi bir his var içimde. Bu neymiş? Oo, köprüler. Tamam, bunu da alalım. Tamam, bütün puanlarımızı harcamış olduk arkadaşlar. Bakalım.
You're the vigilante.
That's a dangerous accusation.
Yeah, there's the vigilante voice. It scared the shit out of me the first time I heard it. Listen, got something that might interest somebody like you.
Evet, Tobias'ta işimize yarayacak bir şeyler varmış galiba arkadaşlar.
I found out the police are busy putting more guns on the streets.
What are you talking about?
I've been listening in. They're selling crates full of 'em, man.
O polisler silah satıyorlarmış arkadaşlar.
Undercover. The question is, why? And, and wh- where?
Nereye satıyorlar, neden satıyorlar bunu anlayamadım diyor Tobias.
And who?
Tobias?
Ve kime satıyorlar?
Right, right. I'll show you where the sales went down, but you'll have to do the digging. Here's the deal, though.
Ben sana yardımcı olacağım ama diyor, oradan sonrası senin diyor.
I want a nod in your manifesto.
Ben daha fazla
I don't have a manifesto.
işin içine giremem diyor.
You will.
Evet arkadaşlar, böyle kutuların içinde diyor crafting, yani, e, bir şeyler üretici parçalar bulabilirsin diyor. dokuzunu da bulursan diyor özel bir görev açılacak diyor. Bakalım nasıl olacak yani. Bu görevi de burada halletmiş olduk. Bir sonraki görev açıldı mı bakıyorum, açılmış, bayağı da uzakta. Oraya gitmeden arkadaşlar ben size burada veda etmiş olayım. Güzel bir bölümdü. Yani gizli bir şekilde halletmeye çalıştık ilk etapta ama olmadı. E, onlar nasıl oynamak istiyorsa biz de öyle oynadık. E, hepsini öldürmüş olduk. Hoş da oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.